Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte baştan da anladığınız üzere arkadaşlar Among Us oynayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben birkaç ay falan video atmadığım için çok üzgünüm. O zaman arkadaşlar çok uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada sesin, hakiki sesim böyle. A S M R'da biraz kötü çıkıyor değil mi? Hakiki sesim böyle. Şimdi rengimi değiştireyim mi? Re- ne renk yapayım? Böyle mi yapsak? Heh, başladı bile arkadaşlar. Bakalım ne çıkacağız arkadaşlarım. Imposter çıktık arkadaşlar. İlk videomda imposter, ilk videom dedik de. Yani bir ayda video atmadığım için biraz şaşırdım değil mi? Arkadaşlar bu arada devamının gelmesini istiyorsanız e, abone olup like atabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar iki yüz abone olacağız inşallah. yüz abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. E, bu arada link, link yani link tarafa, yorumlar tarafa bir link koyacağım. Ona da gidip e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben böyle buradan geçeceğim. Geçelim. Buradan mı geçelim? Geçelim. Buradan geçelim. Buradan. İnşallah gözükmemiştir. Gö- gözükmemişizdir. Hiç kimse yok şu an. Öldürebilir miyim? Öldürüp kaçabilirim aslında. Şu an kaçtım. Nereye kaçayım? Buradan mı? Buradan mı çıksam? Çıktım gitti. İnşallah görmemişlerdir. Arkadaşlar galiba gördüler. Evet <laughs> görmüşlerdi. Çünkü e, oradan çıkınca beni gördüler mutlaka. Ay heyecandan. Ay. Şu an bakalım ne yazacaklar. Arkadaşlar biraz heyecanlıyım. Arkadaşlar buraları sıkıcı olduğu için buralarını çekmek istemiyorum arkadaşlar. O zaman oyun başlayınca videoyu açacağım. Evet arkadaşlar oyunu kazandık. Ne çabuk ben de bilmiyorum ama olsun arkadaşlar. İkinci e, turu da mı oynasak? Hayır arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar eğer bu videoma otuz veya kırk like gelirse devamını çekeceğim. O zaman arkadaşlar görüşürüz.